Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle herkesin yapmak istediği ama yapamadığı bir şey göstereceğim. Bildiğiniz üzere bu aralar bazı arkadaşlar PUBG Mobile'i iPad görünümüne göre yapmak istiyor. Bildiğiniz üzere zaten PUBG Mobile ekran bölmeyi desteklemiyor. Bunun çözümünü göstereceğim. Telefon hakkından telefonunuzun sürümüne tıkladığınızda geliştirici seçeneğini açacaksınız. Açtıktan sonra en aşağı inin. Ben de açayım. En aşağıda etkinlikleri yeniden ölçeklendirilebilmeye zorla seçeneğini açıyoruz. Açtıktan sonra telefonunuza reset atmanız lazım. Reset attıktan sonra PUBG'yi açalım. Bir dakika, ayarları da açalım. Bakın ekran bölme geldi. Şimdi iPad görünümüne göre yapacağım. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Saat sabahın 7'si. Böyle bilgilendirici videoların daha devamı gelsin istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu videoda bir hatam varsa kusura bakmayın, ilk videom, acemiyim. Ama ilerleyen zamanlarda sizin sayenizde büyüyüp yani iyi günlere geleceğiz. Evet, şu an girdik. Tam da bunu diyorum işte. Artık iPad modundayız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bir isterseniz eğitime girelim bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ayarlarım aslında benim böyle değil. Ama zaten bilirsiniz, tablet moduna geçtiğimiz için böyle gözüküyor. Ban yeme riski yok. Ben bu videoda hiçbir uygulama kullanmadım. Hiçbir siteden de yardım almadım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi isterseniz bir silah alalım. M7 varmış. Aynı mezarcı, aynı iPad görünümü. Ama siz kaliteli göreceksiniz ama ben de hafif kalitesiz. Mesela siz 1080p izlerken ben 720p görüyorum. Herkesin telefonunda olan bir şey bu. Bunun çözümünü bulursam size söyleyeceğim. Size bu konuda yardımcı olduysam ne mutlu bana. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.